Hepsine bakacağım. Bugün sadece arkadaşlarımı tanıtacağım. Bakın bu benim ilk arkadaşım.
Bu.
Evet, bu benim ilk arkadaşım.
Öpme anneciğim. Evet.
Yapıyorum. Baksana gerçekçi gibi. Şimdi bunu yapacağım.
Bu da mı arkadaşın senin? Bunlar hiç hareket etmiyor Esila ama.
Aa, bunlar daha cansız bence. Bunlar daha cansız.
E nasıl arkadaşlık oynayacaksın sen bunlarla?
Zannettim o kadar gerçekçi.
E bunda görüntü var, ses yok. Nasıl oynayacaksınız?
Bu da çok güzel. Ama bunun karnında bebek var.
Aa, nereden anladın kız? Ultrason mu yaptın?
Şurada bebek var. <laughs> Adı bebeğim Sev. Bebek Sev. Sev bebeğim. Oy oy oy. Sizi karnında bebek mi varmış? Bizim gibi arkadaşlık da. Oo, sen daha büyümüşsün. Sen daha geleceğim. Sen de sevsene.
Hadi bakalım. Ben de seveyim bebişini. Evet. Küçük galiba bebeği daha. Karnı çok şey olmamış.
Bu da benim diğer arkadaşımın. Çok güzel.
Evet Esila'cığım, bence arkadaşların adlarını da sormalısın. Açılmaz öyle, ayıp. Silah.
Ay, şunun da karnında bebek yok. Senin karnında çok yiyecek var. Bak. Ben bunu isteyeyim. Bunu isteyeyim.
Evet. Hadi bakalım artık bay bay yap, onlara gidelim.
Hayır. Çok
Baba gelmiş hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Hoşça kal.